Kız hostes, şu senin pembe sayfalı defterini getir bakayım. Bir de kalem al gel hadi.
Ne yapacaksın defterimi?
Hiç. Bir yaprak koparacağım içinden. Asker arkadaşıma mektup yazacağız.
Ben mektup falan yazamam.
Bana bak, alırım şimdi seni ayağımın altına. Biz seni ikinci sınıfa kadar boşuna mı okuttuk?
İyi iyi tamam geliyoruz.
Ben de yazarım yazmasını ama senin yazın daha güzel ve okunaklı.
Sana kahve getirdim Memnun.
Sağ ol iki gözüm. Aa, bu Sabriye hediye aldığım hırka değil mi? Ne işi var senin üzerinde?
<laughs> Bana verdi işte.
Niye kıkırdıyorsun kız?
Sıramı sattım da.
Ulan hepten sapıttınız ha. Ben bilirim size yapacağımı.
Tamam getirdim işte.
Hah, yaz bakalım. Bir tanem. Bir tanem.
Bir taneden sonra ne yazacağım?
Dur kız. Hemen aklına gelmiyor ki insanın.
Seni gördüğüm gün Tanrı'ya bana bağışladığı gözler için dua ettim.
Hah, yaz. Seni ilk gördüğüm gün Tanrı'ya bana bağışladığı için dua ettim.
Sevmek ilkbaharda açan bir çiçekse ben sana her mevsim açmaya hazırım.
Sevmek çiçekse ben de böceğim. İstanbul'a yeni geldim, bekarım. Kız hayvanlarla haşır neşirdi. Ona biraz da böyle şeyler yazmak lazım herhalde. Bunlardan daha romantik bir şeyler bulmalıyım. Daha önce denenmiş ve işe yaramış bir şey bulmalıyım. Ha şimdi devam et bakalım. İnan ki gözlerin bir ineğin gözlerinden daha güzel. O gözler ki... Ha? Ha? Ne oluyor lan?
Ne oldu kız, ne ağlıyorsun?
Babam birine aşk mektubu yazdırıyor.
Ne mektubu? Mektup falan yok.
Ver şu mektubu Memnun. Bak vallahi fena olacak.
Ya çocuğun sözüyle hareket etmek size hiç yakışmıyor ha.
Ben malımı bilirim. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Size hiç yakışmıyor böyle saçma sapan kuruntular. Size bugüne kadar ihanet ettim mi ben?
Telaşlanmayın, aşk mektubu bende.
Ya başlatmayın aşk mektubunuzdan. Çocuk uyduruyor işte. Asker arkadaşıma mektup yazdırıyordum.
Oku kız ne yazdıysan.
Bir tanem.
Biz askerde birbirimize hep böyle bir tanem derdik.
Ya!
Ya.
Seni ilk gördüğümde Tanrı'ya bana verdiği gözler için dua ettim.
Ya!
Ya.
Sevmek bir çiçekse ben de böceğim. İstanbul'a yeni geldim, bekarım.
Severdik birbirimizi.
Ulan bir erkek bir erkeğe böyle mektup yazar mı? Homo musunuz siz?
Yahu karıştırmayın işte.
Gözlerin bir ineğin gözlerinden daha güzel.
Vay namussuz alçak.
Ne oldu be?
Bana da böyle demişti.
Bana da.
Bana da.
Uzattınız ama. Hepinize ayrı bir lügat paralayacak değildim ya. Romancı mıyım ulan ben?
Domuz! Yarından tezi yok, o karıdan vazgeçeceksin.
Niye vazgeçiyorum ya?
Aramızda bir şey yok ki.
Yalancı!
Yalanım varsa na şu çocuklardan birisinin ölüsünü öpeyim.
Senin yeminine kim inanır ki uğursuz herif?
Al şu eşyalarını, defol git bu evden!
Siz manyak mısınız be? Kimin evinden kimi kovuyorsunuz? Hem bunlar da benim değil ki, İsmail'in eşyaları. Hiç.
Onları da al git işte!
Sizle uğraşacağım be. Ben kahveye gidiyorum.
Cehenneme kadar yolum var. Yüzüme bön bön bakmayın. Şehre gidiyorum diye göbek atan sizdiniz. Sizi o zaman da uyarmıştım.
Nasıl baş edeceğiz bu adamla?
Ben ne bileyim?
Bence boykot yapalım.
Boykot ne kız?
Memnun'a hiçbir konuda hizmet vermeyelim.
Hiçbir konuda mı?
Evet, yemeğini yapmayalım. Bulaşığını, çamaşırını yıkamayalım. Ayrıca akşamları da yanımıza yanaştırmayalım. Bu ona en ağır ceza olur.
Tamam kız.
Hadi şimdi el ele verelim. Bu herifi o şıllıktan uzak tutmanın tek yolu bu herhalde.
Haşerata karşı imece yapalım.
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Kırılsın!
Kardeş bakar mısın?
Buyur abla.
Şunu tanıyor mu?
Evet, tanıyorum abla.
Sahi mi?
Keçi değil mi bu?
Keçi tamam. Ama sen bu keçiyi gördün mü görmedin mi bana onu söyle.
Senin keçini nereden göreyim ben abla?
Ay, şunu tanıyor musun?
Evet, kaynanam bu. Sizde onun resminin ne işi var?
Git be! Nereden senin kaynanan oluyormuş? O benim gimenezim. Ay memur bey, bunu tanıyor mu? Kardeş, bunu tanıyor mu?
Yok.
Tanımıyor. Amca, bunu tanıyor mu?
Ha, tanıyorum. Biraz önce koyun kılığında geldi, biz de kestik.
Eğlenme lan!
Kadına bak ya, keçisini kaybetmiş bize soruyor.
Borcunu ödeyene kadar bedava tıraş yapacaksın, anladın mı?
Tamam, tamam.
Ben hesap yaptım. Tam 20.440 kere bedava tıraş olmaya hak kazandım bugüne kadar. Yani 2050 yılına kadar tıraş bedava.
Borcunu ödersen kurtulursun.
Tamam bir şekilde öderiz işte. Tamam haydi.
Yalnız dikkat et. Bu sefer de kesersen silahımı getirdim deşerim göbeğini.
Ya üstüme gelme be oğlum. Zaten karım kaçıp gittiğinden beri bezmişim bu hayattan.
Ne çabuk bezdin hayatından be. Yahu benim 46 yıldır karım yok. Hayatımdan bezdin mi?
Baba vallahi ne bileyim, baba bazen şeytan diyor ki taş bağla boynuna, at kendini denize, <laughs> herkese ibret olsun.
Sen salaksın salak.
Ne yapayım, dönmüyor ulan, ne yaptıysam eve ve bana dönmeye ikna edemedim size Zeynep'i.
Döner dönmesine ama bu işin bir yolu yordamı var.
Ne yapacağım?
Kocasından ayrılan kadın korkar. Hem de çok korkar. Eğer onu korkutursan o korkuyla gelir sana sarılır.
Korkutmak için ne yapayım peki?
Ona telefon aç. Telefon sapığı gibi garip garip laflar söyle. Onu korkut. Kim olduğunu bilemediği bir düşmanı var sansın. O zaman sana döner.
Ha, iyi fikir be.
Tabii. Aç şimdi hemen telefonu.
Alo, kimsiniz?
Ne oldu, niye kapattın telefonu?
Kaynanam çıktı.
Bir daha ara, pes etme.
Alo, buyurun. Alo, kimsiniz? Bakın kapatırım telefonu şimdi. Kimseniz söyleyin çabuk.
Sana ne be? Kimsem kimim?
İsmail sen misin?
Aa! Aa, tanıdı ya. Hayret bir şey. Nerede tanıdı işte.
Ya aslında tanısa ne olur, tanımasa ne olur?
Aa!
Zaten diyelim ki Zeynep geri döndü. Hangi eve götüreceksin? Evin işgal altında. Onları evden çıkarsana.
Çıkartamam Hakkı abi. Git diyemem Memnun'a. Askerde çok iyiliğini gördüm Memnun'un. Bugün hayattaysam onun sayesinde hayattayım. Aslında 145 kilo adam da eskiden Memnun. Benim elimde patlamakta olan bir el bombasını elimden alıp üstüne yattı. Yarısı işte o sırada koptu gitti. Kalan yarısıyla idare ediyor. Şimdi nasıl git derim ben bu yarım adama? Ha?
Vallahi benim için hava hoş. Onlar geldiğinden beri benim dükkanım Metro Gross Market gibi çalışıyor. Ama işin tadı kaçtı artık. Senden de alacaklarımı tahsil edemiyorum zaten.
Onları kırmadan göndermeliyim.
Onları da korkut.
Aynı numarayla mı? Ya telefon sapı kazayla onları arasa ne yazar be? Evde bir sürü sapık varsa zaten.
Hayır, yeni bir şeyler bul.
Onları ne korkutabilir? Dur bakayım.
Yahu sizin ev perili değil miydi?
Sahi ya.
I'll do anything for you. Let it go. We love but once. If love is true,
Baba. Bak.
Nereden buldun lan?
İsmail amcanın hesabına yazdırdım manavdan.
<laughs>
<laughs>
It was heaven as far as the earth goes. It was all too fast, I couldn't see a thing until the smoke had cleared. Now my eyes are open, and I know that I want to be here.